Rüya, kendine gel artık lütfen. Zeliha yengenin fantezilerini hala nasıl ciddiye alırsın?
Evet yani. Onca kişinin kolu kafası kim bilir kaç bavula anca sığar. Adam göz göre göre dikkat çekmek ister mi canım? Aa.
Ay, Cansu iğrençsin.
Ne?
Yani hayret bir şeysin tatlım. Biri eşek şakası yapıyor, sen baygınlık geçiriyorsun.
Hiç. Gerçi şaka yapmıyorum diyor ama. Ama sapık işte. Ne dediğini bilmez ki bu mübarekler.
Cansu.
İğrencim tamam. Zaten bu ödleğin yüzünden hep benim üstüme gelin siz. Ay ne var şimdi şak şak bayılacak? Ay benim gibi bir cin kukulik oturup sıkı bir şaka planlamış, hepsi bu. Bir kenardan bizi seyredebilseydi kıs kıs gülerdi herhalde.
Ne yazıyor orada?
Boş ver, öğrenip ne yapacaksın? Sen bayıl.
Sanki biri bizim ne konuştuğumuzu biliyor.
Saçmalamayın.
Şakaysa çok profesyonel. Boy ölçüşmek şöyle dursun, yanında cüce kalırım vallahi.
Rüyayı ayıltın ve soru sorarsa yatıştırıcı bir cevap verin.
Olur ama önce bize birer yatıştırıcı ver.
Tamam, çantamda olacaktı.
Ne oldu Armağan? Yüzün bembeyaz.
Bizim cama iadesiz taahhütlü bir mektup daha geldi de. Birini görebildin mi Vahit amca?
Yok ya, kimse yok.
Ama o seninle aynı fikirde değil.
Nasıl yani?
Ben varım diyor. Bu bir şakaysa yapan kıs kıs gülüyordur diye konuşuyorduk da. Sanki duyuyormuş gibi bize doğruladı. Cama vantuzlu okla atıldı.
Ben ortalarda okçu falan görmedim.
Süvarilerin arkasına baktın mı? Yüzümü 3 defa yıkadım. Belki sular sıcak ondandır.
Zülüha haklı galiba. Adam tam sapık. Bu manyak herif her kimse bir karşıma çıkarsa... Şşş! Kapı çalınıyor bir. Açsanıza. Hadi bir.
Dur canım. Biz senin yüzünü bir daha yıkayalım. Gel, gel.
Açsana.
Sen niye açmıyorsun emmi?
Hazır ayaktasın be oğlum.
Sen de hazır ayaktasın.
Yani konuyu gereksiz yere uzatıyorsun ha. Şimdi ben açacağım. Sapık mapık çıkacak. Sabah sabah ağzımı bozmayayım diyor.
Ha. Ya bırak Vahit emmi. Sen resmen korkuyorsun ya.
Be. Ne korkacakmışım be. He. Sizi tursaklar sizi. Ödlekler. Ben de sizi erkek bilirdim. Toplayın kendinizi be. Ne bu haliniz? Elinde elektrikli testereyle bavul tüccarı sapık saklanmıyor ya dışarıda.
<laughs> Gelen Berat Vahit emmi. Testeresi de elektriksiz. <laughs>
Eniştem çatı tamiri için yardım istediydi. Fakat burada neler oluyor ya?